Değiştirmiyoruz. Babam nereden alıyorsa yıllardır hep aynı. Saçmalama bir şey. Sen dükkana bakarsın iki dakika. Ben gider.
Deniz anasının vücudu yumuşak ve kırılgan görünse de düşmanları için ölümcül olabilir. Avları deniz anası temel öğündür. Örneğin deri sırtlı kaplumbağa deniz anası avlamaya bayılır fırlar ve kurbanlarını anında sinir zehrine boğarlar.
Önlemimizi tabii ki alıyorduk ama işte nereden nasıl yakalandık bilmiyoruz. Tabii ki çok pişmanım. Allah hemen aşılarını olsun derim yani. Bayağı bir süreç yaşadık tabii ki. on beş gündür yoğun bakımlardayım ya. Allah kimseyi düşürmesin. Ya nefes, öksürük, yani halsizlik, yani bitkinlik yani. on beş gündür kimseyi göremiyorum. Keşke aşı olsaydım tabii ki bu duruma düşmezdik yani. Bütün insanlara da, vatandaşlara da söylüyoruz yani özellikle herkes aşı olsun. Aşı olsaydı belki yine Covid yani olursa da yani hafif geçiriyorsun, bilmem ne yapıyorsun ama yani bu şekilde öyle değil yani. Direkt yoğun bakımlık yapıyor. Sonuçta devamlı iğne ilaç kullanıyorsun. Müdahale var tabii. Normal o da yani. Tabii ki özellikle bütün insanlar yani demin de söyledim. Herkes aşısını olsun. Ben şimdi bitti mi zaten Allah izin verirse üç ay sonra mı oluyor? Hemen gidip aşımı olacağım. Onu tavsiye ederim yani.